Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Mina kutusu, yani oyuna yeni gelen kutuyu aç açacağız. Yani deneyeceğiz açmayı. Bir yarışma var arkadaşlar. Bakın şurada. Ee, yeni savaşçı etkinliği diyor, bakın şurada. İlk başta iki bilet kaldı yazan yer. Ben az önce bir maç oynadım, kazandım. Eğer bu maçı kazanırsam yeni kutuyu açıyorum. Bir video çekmiştim yeni kutu diye. Bu da yeni kutu part iki olacak veya bölüm iki gibi. Arkadaşlar inşallah bu maçı kazanırız. Güzel bir sonuç alırız diyoruz. Hemen şurada Edgar'ı seçtim ben. İnşallah Mina'yı almayız. Alsak da iyi oynayan al alalım. Yani iyi oynayan varsa alırız. Kanka sen Emze oynasan güzel olur. Tam tersini aldı Daryl. Okey. Mina aldı adamlardan birisi. Galiba denemek için aldı. Ee, bizde ne var ki yani? Yani bizde ne var dedim de. Bizde Tik var. Yani Tik işe yarar aslında. En işe yarayacaklardan birisi Tik. Daryl ne yapacağını hiç bilmiyorum. Ben zaten yargı dağıtacağım. İzleyin arkadaşlar. Mine! Mine! Oha oğlum bu ne? Kaçma bak. Kaçması kaçması karakter için iyi. Tamam bakın. Şu an iyi gidiyoruz gibi duruyor. Lütfen yapmayın. Lütfen lütfen lütfen. Ha bu bunlar diğer maçı kazanırsınız zaten. Ya siz diğer maçı kazanırsınız. Bizi salsanıza ya. Ana! Wow! Aa! Tamam. Tamam sakin olun beyler. Hanımlar beyler. Çocuklar beyler. Allah. Ben şu an korkuyor Habibi. Öldürmeyin benim adamımı. Dur dur. Hayır hayır hayır. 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 Hayır tik ölme, tik ölme. Ölme. Ölme ölme. Hayır ya. Çok kötü ya. Ya. Tamam neyse. Hoca hile var hocam. Supercell gör, duymuyor musun? Woohoo. Ananı. Tamam bir şey yok arkadaşlar ya. Güzelce gittik. Şöyle atlayamadık. Adamın altı yükü var. Çok şanslıyız. Onu öldürürsek şanslıyız. Bol bol şanslar dilerim kendime. Takımıma. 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 Tamam ben ölsem bir şey olmaz aslında. İki yük. İki tane elmasım var. Bir işe yaramaz diye düşünüyorum. Tamam. Alın elmasları gömün. Gömün elmasları, göm göm. Gob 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 diye. Aldım aldım, kaç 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 kaç. Ölme, ölürsen seni döverim, seni öldürürüm. Kafanı kopartırım. Allah belanı versin. Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır! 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 Tamam tamam tamam. Neyse. Ortada. Bu maçı kazanırsak arkadaşlar güzel olur. Bu maçı şu an eğer bu maçı kazandıysam izliyorsunuzdur arkadaşlar. Yine Edgar alacağım. Ben Edgar'cıyım baba. Yani bu videoyu eğer izliyorsanız kazanmışım demektir ve bu kutuyu açıp kötü şeyler veya iyi şeyler çıkartmış olmalıyım. Eğer izlemiyorsanız ölmüşsünüz demektir. Oha lan, Chester'ın var galiba. Varmıştır. Ne? Of, konuşmayı unuttum. Neyse biz devam edelim oyunumuza. Nita ne lan? Oğlum Nita'yla ne yapacaksın? Nita'yla güzel oynamazsan döverim seni. Bu nereden çıktı lan? Selam aleyküm. Aleyküm selam. Anam anam anararam. Tamam arkadaşlar. Sakin olun biraz. Relax bro. What the fuck? Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve selamu aleyküm ve rahmetullah. Arkadaşlar Cuma'yı kıldınız mı? Ben kıldım. Ee, okulda kıldım maalesef ki. Camiye gidemiyoruz. Kılanlar için Allah kabul etsin. Allah belanı vermesin Nita! Fuck! Adam beni zıplattı. Ak, e, e, öz, ultisi zıplattı. Yani. Susma, sustukça sıra sana da gelecek. Ana! Gol! Nita'ya laf ettik, adam gol attı. Neyse arkadaşlar. Ya, iki tane gol atıp kazanmazlar. Biz şimdi bir tane gol atacağız. Kutuyu açacağız. Video da çıkacak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah, Allah. Abi ver yapmayın. Evet, atacağım. Son lokma. Vur. Gol.
Ben arkadaşlar gol attık. Hemen kesmek zorunda kaldım. Savaşçı kutusu açıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle karşımıza geçti. Öyle bir sohbet edelim. Merhaba. Merhaba. Seni açmak için çok uğraştım biliyor musun? Hayır. Tamam, seni açayım mı? Aç. Ne çıkacak? Bilmiyorum ki, ben de hiç açmadım ki kendime. Mal. Tamam açayım o zaman. Yedi yazdı. Wow. Abu. Bagulu bagulu. Bu ne lan? İnsan öldürmek, kutu öldürmek günah mıdır? Allah'ım ya, şuna bak ya. Neyse emoji geldi. Bir tanesini bile kullanırım belki. Belki ama. Bakalım hemen. Ben Mina çıkacak sanıyordum. Yok yani öyle mi? Bir kutu. Aa! Neyse bir kutu açtık. Ana bak. Bakın. Bu da ben varım. Tamam arkadaşlar, şimdi bakayım rozeteye. Önce durun, bir tanesini rozet düzenleyelim hadi. Birisi bu. Ha, diğeri de şu olsun. Brawl Pass açtığımda vermişti. Bu. Ee, şey de koyabilirim. Neyse bu kalsın şimdilik. Beğenmezsek beğenmeyiz. O zaman arkadaşlar size hep ben de söylüyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi birazdan müzik gelecek ama benim dediğimi duymayacaksınız. Çünkü şarkı geliyor. Haydi.
Eu vou chorar uma luva conta sombra, vou viver a minha vida na sombra, na fonte do.